Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Elimde görmüş olduğunuz gibi bir led ampul var. Bunun içinde patlamış ledler var. Bu led ampulümüzü nasıl uzun ömürlü hale getirebiliriz? Kalıcı bir şekilde nasıl tamirini yaparız? Şimdi birazdan onu göreceğiz. Videonun devamına geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Şimdi tamirimize geçebiliriz. Şimdi bu led lambamızı nasıl tamir edebiliriz onu anlatacağım. Görmüş olduğunuz üzere şurada bir kararmış ledimiz var. Bunu az önce gördük. Bu hali hazırda patlak durumda vaziyetteyken deneme yaptığımız anda şuradaki led de patlamış oldu. Yani bunların uzun ömürlü olması için başka bir yöntem deneyeceğiz. Öncelikle bu iki tane patlamış ledimizi sökeceğiz ve yerine beş milimlik normal led takacağız. Sonra son aşamada ise şuradaki direnci sökeceğiz. Ledimizin, led ampulümüzün uzun ömürlü olması için bu patlak ledleri kısa devre yapmak geçici çözümdür. Sırayla bütün ledler yanacaktır, patlayacaktır. Şuradaki direncimizi ölçerek beş ohm veya on ohm ise biraz daha yüksek bir ohmajda direnç koyacağız ve ledimiz, led ampulümüz uzun ömürlü olmuş olacak. Şimdi eski direnci sökerek işe başlayalım ve onun yerine biraz daha yüksek ohmajda bir direnç bağlayalım. Öncelikle multimetremi kısa devre diyot kademesine alarak ledimizin, led ampulümüzün buradaki direnci hangi pine denk geliyor ona bakacağız.
Buradaki entegrenin en ucdaki sağdaki pinine denk geliyor. Şimdi buradaki direncimi sökeceğiz. Şuraya dokunmayacağız. Burası köprü diyot. Şu sigorta direnci. Şöyle karşılıklı iki tane ledimiz patlak. Bunları da değiştirip led ampulümüzü uzun ömürlü yapacağız. Evet sevgili dostlar, burada lehim işlemi yaparken çekim yapmayı unutmuşum. Kısaca anlatmak gerekirse şuradaki entegrenin direncini söktüm. Buraya yüz ohmluk bir direnç bağladım fakat bu bacakları açık kaldı. Bunu kısa tutmak gerekiyor. Bunu denemek amaçlı ben böyle yaptım. Patlayan ledlerin yerine de iki adet mantar led vardı elimde. Bunları taktım. Geride kalan bütün ledler sağlam. Bu direncimizi oraya S M D direnç olarak takabilsek daha iyi olur. Benim elimde yüz, yüz ohmluk normal direnç vardı. Bu şekilde hem bu ledlere akım fazla gelmeyecektir, yüz ohm yükseldiği için, hem de led ampulümüzün ömrü uzayacaktır. Şimdi buna uygun bir fişe bağlayıp denemesini yapacağım. Üçlü kablomu alıyorum. Şimdi bu anahtara basarak açarak testimizi yapabiliriz. Şöyle ışığın engellemesi bulayım. Şu mantar ledler daha az yanıyor. Şöyle çevireyim. Görünecektir. Sonradan takmış olduğum mantar ledler daha az yanıyor. Şu an için bu direnç led ampulümüzün kapağının üzerine takacağımız için çalışacaktır. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.